Kızlar, ben çıkıp müdürünüzle konuşayım. Güvenliği de bilgilendirsin. Siz de artık daha fazla korkmayın. Tamam mı? Güzel güzel derslerinizi dinleyin. Hadi görüşürüz.
Şunlara bak ya. <laughs> Ablalarıyla gelmişler. Gören de temiz aile kızı zanneder ha.
Uğraşma kızlarla Cenk.
İmdat, boğuluyorum. Yok mu bana bir suni teneffüs yapacak olana? Hadi, hadi gel.
Ne diyorsun lan sen? Geri zekalı!
Songül. Pardon. Yürü lan.
Ne oluyor abi?
Yürü!
Tamam ya.
Neden yurt görevlilerini anlatmıyorsun? Almasınlar bir daha o adamı içeri. Eylül, bir şeyler yapalım, polise gidelim.
Nasıl anlatayım onlara? Annem inanmadı, onlar mı inanacak?
Ölmeliydi ya o adam.
Bak bu benim sorunum. Sen karışma.
Sen de benim sorunumsun. Yani benim sorunumsun derken o anlamda değil. Niye konuşamıyorum ben senin yanında doğru düzgün? Eylül, sen benim için çok önemlisin. Kurtulacaksın o adamdan. Parayı da bulacağız. Fırlatacağız suratına. Rahat bırakacak seni.
Sen kötü biri değilmişsin.
Çok da iyi biri sayılmazdım aslında. Ama seni tanıyınca değiştim.
Hadi sınıfa gidelim.
Meral, şunu al. Kantine gidip bize ders bitince çay al. Para üstü sende kalsın.
Sana acıyorum be.
Asıl ben sana acıyorum. Hayatın boyunca eziklerle takılmak zorunda kalacaksın.
Sen de hayatın boyunca bu salakların çantasını taşıyacaksın. Yazık.
Şş, ne iş lan? Ya diyorum ki hani keşke biz de havuza girsek de boğulsak. Hani belki bizi de bir öpen falan olur.
Oğlum bir sus. Güney kızıyor sonra ya.
Ne oldu lan?
Lan bir sus.
Konuşun ulan. Salak salak laf sokun. Hadi kavga edin hadi.
Ya Songül ne yapıyorsun? Yapma.
Ya bu salak Güney ikidir beni koruyor Cemre. Ağrıma gidiyor ya. Güney!
Hı.
Korumasana oğlum beni.
Tamam. Korumam nasıl istersen.
Ya niye gülüyorsun be? Geri zekalı mısın?
Songül, uğraşma boşuna, kızdıramazsın beni.
Niye bebişim? Sinirlerini mi aldırdın?
Artık daha zekice espriler yapsan diyorum, olmuyor bunlar.
Ulan geberteceğim seni be. Pisliksin oğlum sen, pisliksin!
Songül zorla kavga çıkaracaksın. Yapma.
Karışmayın siz. Biz onunla böyle gayet iyiyiz. Değil mi tatlım?
Ulan tatlına da sana da! Dön önüne be! Geri zekalı! Yürü ya.